Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gene arılığımıza geldik. Şöyle öğleden sonra şiddetli yağış bekliyoruz. Ben de yağıştan önce 2 gün yağış gözüküyor, 3 gün havalar kötü gözüküyor. Zaten bir haftadır havalar bozuk, soğuk gidiyor. O yüzden şerbet yapmak biraz zahmetli geldi. Zamanım yok daha doğrusu. O yüzden arılarımıza kek getirdim. Fondon kek getirdim. Şöyle güvenilir yerden tavsiye üzerine aldım. Tabi arıya kullandığımız malzemeleri seçerek kullanıyoruz. Ne kullanıyorsak A'dan Z'ye. Şöyle katlarlarıma 1,5 kilo verdim. Normal 5 çıta olsun, 6 çıta olsun, 7 çıta olsun. Yani 10 çıtaya kadar kata çıkmamış arılarıma da birer kilo verdim. Şöyle aldığım fondon keki de göstereyim. Burdur fondon kek veriyorum arkadaşlar ben. Güvenilir arkadaşlar. Şöyle yaptığımız işlemi bahsedelim. Kovanın başına geçeyim. Kek veriyoruz. Yani günü kurtarmaya çalışıyoruz. Hafif hafif getirmeye başlamış. Kenarlarda var. Işılatma var artık gözüküyor. Ama canım rahat etmedi. Şimdi havalar 3 günlü yağışlı soğuk gözükün sıra. Şöyle beni almasına gerek yok. Kamera ayarlarını çok oynamadım. Şöyle kovanımızın başına geçelim. Yaptığımız işlemden bahsedelim. Tabii üşenmeden bu işlemleri yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar şuradan kekleri bir geri alayım. Şimdi arkadaşlar hava bozmaya başladı. Seri bir şekilde böyle kısa bir video çekeceğim. Arımın durumu bu şekilde. Tabii bir ayı geçikti besleme yapmıyorum. Şöyle petek vermişim, kabartmamış. Bunu çırpıp alacağım. Şimdi ben üşenmiyorum. Sıkışık götürmeye çalışıyorum. Bu peteği aldım. Şöyle şu kabarık petek bu duracak. Şöyle bunu kabartıyor. Daha kabartması devam ediyor. O yüzden bunu almayacağım. Şöyle gösterelim. Gözüküyorsa gelmeye başlamış artık. Geçen çok kötüydü. Geçenki videomda hiç yiyecek yoktu. Sıfıra sıfırdı. Getirmeye başlamış.
Şöyle çok dar bir yerdeyim. Kameranın karşısına geçemiyorum. İnşallah ışırlantısı gözüküyordur. Getirmeye başlamış. Ben de ne olur ne olmaz diye. Abi 3 gün havalar kötü gidecek. Ondan sonra bozacak. Arı bulamayacak. Şu anda buluyor ama işi riske atmadım. Bu işlemler için fondon kek en iyisi. Tabi böyle yavruyu sökmüş, tekrar atmaya başlamış. Gayet güzel maşallah. Şöyle bir tane daha göstereyim. Bu şekilde yavru düzeni. Poleni moleni şöyle gözüküyorsa güzel poleni var. Kenarları ışılatmaya başlamış maşallah. Şöyle bunu da koyalım. Bu videolarımdaki hızlı arı geliştirme olarak attığım videolardaki 3 çıta arım bu. Kata gelmek üzere. Bu şekilde yavrusu var. Hemen kapatıyoruz. Acele etmemiz lazım. Yağış gözüküyor. 2 saatlik bir sürem var. 2 saat sonra yağış gelecek. O yüzden seri bir şekilde. Şimdi bu şekilde keki de nasıl yapıyorum? Şöyle kovanın üzeri gözüküyor mu? Ha, gözüküyor. Keki koyuyorum. Siz de böyle yapın. Bazen arı tüketmeyebiliyor. Nektar geldi mi? Şöyle bir kesiyor gibi yapıyorum. Şöyle bir tane de yukarıdan kesiyorum. Şöyle 3-4 çıtayı görecek şekilde. Şöyle. Heh. Keki bu şekilde veriyorum arkadaşlar. Şöyle gözüküyor. Burada gözüküyor. Heh. Bu şekilde kaldırdım mı arı gireceği şekilde komple kesmiyorum. Bu şekilde daha yumuşak duruyor. Sertleşme olmuyor. Şöyle ortasına kapatıyorum. Bu kovanla işim bitti. Tabii straforlarını da alıyorum artık. Yalıtıma gerek yok. Havalar sıcadı. Tekrar kışın koyacağız. Şöyle devam edelim. Şöyle devam ediyoruz. Tripodumun ayağını bir tur küçülttüm. Yere koyuyordum az önce. Bir tık ayağı kıstım. Kovanın üstüne koyacağım. Şöyle devam edelim. Kapağımızı açıyoruz seri bir şekilde. İçinin köpüğünü atıyoruz yan tarafa. Onları eve götürüyoruz. Şöyle arımızın durumuna bakalım.
Hafif duman verelim. Şöyle göstereyim elimle de. Arı kenarda bekliyor. Petek üzerine binmemiş. Tabii hem kek vereceğiz hem sıkıştırma işlemi yapacağız. Şöyle bakalım. Bunu da tırtıklamaya başlamış ama arım sıkışık gitsin diye bu peteği de alacağım. Şöyle seri bir şekilde göstereyim hemen. 3 tane arı göstersek yeter. Şöyle kabartması devam ediyor. Bir tane çıtamız. Yoğunluk güzel. Almayabiliriz de. Durabilir de, sıkıntı değil. Evet, günlüğü var. Kapalısı da var. Yoğunluk da çok duruyor. Baştaki arıya göre. Bunun temel peteğini de almayacağım. Çünkü bir hafta sonra geleceğim. Çıkacak kurdu da var. Yoğunluğunu az gördüğümüz kovanlarımızı sıkıştıralım. Bunu da tırtıklamaya başladığı için şöyle alacaktım. Bunu da almıyorum. Hemen bir tane şöyle koyayım. Keki boydan kesmiyorum. Çünkü nektar gelirse yememe ihtimali var. Geç tüketme ihtimali var. O yüzden bu şekilde. Şöyle gözüküyorsa bu şekilde açıyoruz. Şöyle yan tarafına koyuyoruz. Tam ortaya gelecek şekilde. Şöyle kapatıyoruz. Bu kovanla da işimiz bitti. Hemen tripodumuzu bir sonraki kovanı görecek şekilde ayarlayalım. Kovanımızı açalım. Seri bir şekilde. Bunun da straforunu alıyoruz artık. Havalar sıcıyor. O yüzden arımız rahatlasın. Şöyle gösterelim. Yoğunluk süper. Bunu almayacağım. Buradaki yoğunluk da var. Buradaki yoğunluk az olursa son çıtaları topluyor. Bu şekilde güzel kabartması devam ediyor. Şöyle ışılantısı var mı? Şu çıtaya da bakalım.
Aynı şekilde şöyle gözüküyorsa getirmeye başlamış. Şöyle kenarlarda koymaya başlamış. İnşallah güzel olur. Kapalısı da var. Karşıda gözüküyor. Günlüğü de var. Çok karıştırmaya gerek yok. Zaman yetmeyecek. Bu şekilde bir uygulama yapıyorum. Şerbet biraz zahmet oldu. Zamanım da yok. Fondon verip geçeceğim. Şöyle bıçakta kalan kısımları da şöyle sürelim. Aynı şekilde keserken alt tabakayı ezmiyoruz. Bu şekilde kaldırdık mı yeterli. Tam ortaya gelecek şekilde koyuyoruz, kapatıyoruz arkadaşlar. Bulunduğum bölge Antalya Elmalı bölgesi, Güybeli diye geçiyor şöyle. Güzel bir yağış bekliyoruz. Rakım olarak da 1500-1600 rakımlarda. Şöyle bir tane de iki katlı gösterelim. Şöyle hafif açısını kaldırayım. Kovanın içini tripodu sallayıp göstereceğim. Üç tane de katlarım var sırada. Katlar 4 tane var. Katlarlara yaptığım uygulamayı da bahsedeyim. Aynı şekilde işte her arayı aynı yapıyoruz. Straforunu atıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle içini bir göstereyim. 7 kere maşallah. Gözüküyorsa yoğunluk süper. Tabi havalar kötü gittiği için petek nazlı kapartıyor. Katlarlar belki tırtıklayabilir. Şimdi buna 1,5 kilo vereceğiz. Hatta tam tersinden çekeyim. Güneş yok. Şöyle bu taraftan çekeyim bunu da. Fondon kekimizi şu kenara koyuyoruz. Şöyle bıçağı yatırdık mı çapraz tutuyoruz. İkiye bölüyoruz. Katlarlara bu şekilde veriyorum. Katlarlar hemen çeker bunu. Şöyle aynı şekilde bir geri bırakalım.
Şöyle bu şekilde 1,5 kilo fondonunu veriyoruz. Yani bunun içini karıştırmaya gerek yok. Hemen bunu da kapatalım. Çünkü zaman dar kaldı. Her an yağış gelebilir. Şöyle bir iki kovanı görecek şekilde ayarlayayım. Karşı kovanı kapatıp hemen belki kovanın yanına geçeceğim. Karşı kovanla işim bitti. Hatta kapakla birlikte kaldırayım. Straforunu atıyoruz. Şöyle bunu da gösterelim. Tabi bu az öncekine göre zayıf. Arı alt kata inmiş. Bazen olabiliyor böyle. Kat atmışık demek ki. Arı güzel. Kata çıkmış. Petekleri kabartmış. İki tane temel peteğimi kabartmış. Hatta biraz da yavru çıkartmış. Alt kata inmiş. Bu şekilde. Böyle bu şekilde komple inen arımızı tekrar birinci kata çekebiliriz. Hatta öyle yapalım bu kovanımızı. Üşenmeyelim. Ya da zamanımız az, bir dahaki sefere yapalım. Böyle bir arımızı tek kata düşürebiliriz. Düşürürsek daha güzel olur. Daha iyi çalışır. Şöyle videoyu durdurayım. Şöyle devam edelim. Karar verdim. Tek kata indiriyorum. Havalarda 3-4 gün soğuk olduğu için. Şöyle artık bunda bal mal kalmamış. Birkaç tane kurtçuk çıkmak üzere. Önemli değil. Şerbet vermeyeceğimiz için artık duvar dibine şerbetlik koymanın bir mantığı yok. Şöyle çıkmış, kabartmış, inmiş. Seri bir şekilde bir uygulama yaptık. Şimdi şöyle elimi alayım. Şuradan püskümü de getireyim. Tabii bunları geniş zamanla yapmamız lazım. Kata çıkacaklar olur. Katı aşağı indireceğimiz arılar olabilir. Şöyle yoğunluk güzel.
Şöyle kabartması falan gayet güzel. Bu en alt kat. Tabi kat atmalarda buraya temel petek giriyoruz. Buraya da temel petek giriyoruz. Onları kabartmıştır. Şöyle ışılantısı var gözüküyorsa yavru durumunu da gösterelim. Tripod ayarlayacağım diye uğraşmadım. Bu şekilde yavru durumu. Karşıda da kapalısı var gözüküyorsa. Şimdi böyle yaptık. Şuradaki petekler güzel sarımsı. Şöyle sarımsı ışılantısı da var. Şöyle şu kabartılması devam ediyor. Bunu kenara çektim. Bunu da şöyle yanına vereceğim. Bu aramızı bir alt kata indirdik. Mecbur. Tabii takip etmemiz lazım. Sürekli. Çıkacak olanlara kat atacağız. Çıkmayacak olanları aşağıya düşüreceğiz artık. Buna da hemen 1 kilo fondon kekini verelim. Bu şekilde kestik. Şöyle ortasına kapattık. Şöyle malzemelerimizi de tabii çalışırken düzenli çalışmaya çalışalım. Hemen petekler ezilmesin diye. Bunlarda bal falan yok. Yağmur olmaz. Hava kötü zaten. Arı dışarı çıkmıyor şu an. Şöyle bunları hemen yan tarafa koyduk. Bu arıyla da işimiz bitti. Bu işlemleri üşenmeden yapalım. Böyle inmesi gerekenleri indirelim. Arımızı sıkışık götürelim. Üstte o katın bir anlamı yok. Arı azalmış gördünüz. Şimdi bir geri geçelim. Şöyle kameramın açısını hemen seri bir şekilde ayarlayayım. Şöyle alel acele çekiyorum videoyu. Hemen bu kovanımıza da bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunda durum nasıl? Hemen straforunu atıyoruz. Onları eve götüreceğiz. Şöyle üstten arının durumunu göstereyim. Bu arım sıkışık. Güzel. Şöyle üstte de arı gözüküyor. O yüzden bunu toplamayacağım.
Bunu toplamayacağım. Bunun bir tane temel peteğini alacağım. Onu da neden alıyorum? Alt kata fondon kek vereceğim. Şöyle bir tane kesilmişim vardı. Tabii arı biraz hırçınlaşıyor. Duman sıkmadım. Katlı arılarıma birer buçuk kilo. Bunu da üstte hemen ortaya koyuyoruz. Şöyle kovanın son halini gösterelim. Oradan bir tane topladım. Bu kabartmış. Öbür gün hiç ellememiş. O yüzden onu buraya aldım. Siz de böyle yapın. Sıkışık olsun. Bu kovanla işimiz bitti. 3 kilosunu verdik. 1,5 kilosunu verdik. Kovanımızı kapatıyoruz. Şimdi devam ediyor. Şurada arada bir tanesini indirdik. Bunun kekini verdik. Şimdi kapatayım. Kamerayı bunu kapattıktan sonra kamerayı karşıya geçireceğim. Güneş olmadığı için her açıdan çekim yapabiliyoruz. Şimdi hemen döndürelim. Bu katlı kovanımıza bakalım. Durumu nasıl diye seri bir şekilde. Şöyle bakalım. Maşallah bu da güzel. Tabii izolasyon için sezonun başından beri söylüyorum. Gazete var. İçinde de strafor köpük var. Bu şekilde bitirim oluyor. Tabii havalar sıracağı için straforu atıyoruz. Şimdi bunun da nüfus yoğunluğunu göstereyim şöyle hemen. Gayet güzel. Bu çıta alınabilir. Ama almayacağım çünkü yoğunluk var, karşıda gözüküyor. O yüzden bunu da fazla karıştırmayacağım. 1,5 kilo kekini üste verip geçeceğim. Şöyle, evet, tamam. Seri bir şekilde hızlı olmam gerekiyor. Zaman daralıyor. Şiddetli yağış var. Meteoroloji uyardı. Tarım ilçe uyardı. Uyarıları dikkate alalım arkadaşlar. Hepimiz çiftçiyiz. Genelde uyarıyorlar çiftçilerimizi. Herkes tedbirini ona göre alsın diye. Şöyle koyalım. Aralarda boşluk olsun. Arı rahat yesin. Bu kovanla da işimiz bitti.
Malzemeleri bir geriye taşıyalım. Şöyle arada buradan gözükür mü? İkinci kattan çeksek birinci katı. Tripodu biraz ayarlayalım. Gayet güzel gözüküyor. Bir de bu tek katlıya bakalım. Kaç çıtası var? Durumu nasıl? Arkadaşlar buna da yapacağımız işlemden bahsedelim. Hemen straforunu alalım. Şöyle petek vermişim. Tabi sezon hızlıken vermişim. Şu an yukarıdan baktığımızda bu arı 10 çıta. Ama 3 çıtası boş gözüküyor. Şöyle petekleri kaldırarak da göstereyim. Boşları toplayacağız. Arı son çıtayı dahi kabartmış. Şöyle şurada dursun. Evet, arı yoğunluğu varmış. Aşağıya inmiş. Bunun bir tanesini alayım. Gerisini toplamayacağım. İçine de bakmayacağım. Arı burada dalak atarsa kat atarız. O şekilde devam edelim. 10 çıta olmasına gerek yok. Sıkışık olsun. Bunun da kekini hemen ayarlayalım. Abi şöyle kenara hemen şey yapalım. Şöyle bunu da açtırdık. Arı girecek şekilde şöyle bir parmak şu boyda. Bunu da ortaya kapatalım. Bu kovanla da işimiz bitti. Hemen bu kovanımıza bakalım. Bu kovanım hatırladığım kadarıyla zayıf bir kovanımdı. Ama yok, bu değil. Bir arkada mıydı? Bu da olabilir. Bir bakalım. Evet, yine zayıf gözüküyor. Öyle çok zayıf değil tabii de. Şöyle bunlar kata gelmedi. Bunların analarını değerlendireceğiz. Öldürmesi gerekiyorsa öldüreceğiz. Bölme işlemlerinde. Kanat yapısına bakacağız. Yavru atımına bakacağız. Tabii bu arılar 2-3 çıtadan bu hale geldi. Hiç takviyesiz. Şöyle sadece şu cihazını atmış. Kabartmalar devam ediyor. Şu öbür peteğe de bakalım.
Karşı taraf komple kapalı. Işılatmalar başlamış. Arı getirmeye başlamış gözüküyorsa. İllaki gözüküyordur. Bu şekilde. Dikkatli çalışalım. Gözüm yanlarda, çıta birleşimlerinde. Bu kenarlarda arı öldürmeyelim. Gerekirse şöyle göstereyim. Çıtayı uzattığımızda karşı tarafı buraya dekendirelim. Şöyle yukarıdan aşağı yavaşça sürüttürerek indirelim. Burası indi mi buradaki açıklığı da kontrol ederek şöyle dalgalandırarak katalım. Bu şekilde olursa arı ölmüyor. Aynı şekilde şöyle yukarıdan aşağı koyuyoruz. Bu tarafta gözümüzün önünde olduğu için şöyle bakarak dalgalandırarak koyuyoruz. Bu şekilde. Bunun da 1 kilo kekini verelim hemen. Hazırlayalım. Bunu da tam ortaya gelecek şekilde. Tabii şöyle arılara da dikkat edelim. Pat diye arının üstüne koymayalım. Heh, arılar kaçtı. Straforları topluyorum arkadaşlar. Bu saatten sonra serinliğe ihtiyaç var. Isıya ihtiyaç yok. Şöyle işlemlerimiz devam ediyor. Hemen hemen bu sırayı baştan başa bakımını yaptık. Bir tane kat indirdik aşağıya. Çıkmayabilir bazen. Ana arıdan kaynaklanabilir. Cinsinden kaynaklanabilir. Yaşlı olabilir. Aşağıya inmiş. Biz de indirdik komple. Şimdi şunlara baktık. Devam edeceğiz şöyle. Zaman kısıtlı. Şöyle havayı göstereyim. Bozmaya başladı şöyle. Kapatmaya başladı. Saat ikindine doğru yağış bekliyoruz. Öğlen saatleri. Bu şekilde devam ediyor. Kekimizi vereceğiz, geçeceğiz. Bugünkü uygulamamız bu. Çok acil bir durum olmadıktan sonra bugün bu videoyla bitireceğiz. Çok gösterilmesi gereken bir durum olursa da çekeceğiz. Göstereceğiz arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı arkadaşlar, yorum yapmayı, destek olmayı, paylaşmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.